Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için az malzemeli ve hafifliği ile beğeninizi kazanacak bir tatlı olan pirinçli incir tatlısı hazırladım.
Daha kolay.
Öncelikle kuru incirlerimizin sap kısımlarını kesip dörde bölelim. Tenceremize yağ alıp kuru incirlerimizi ilave edip kısık ateşte beş dakika ara ara karıştırarak pişirelim. Daha sonra suyumuzu ilave edip tenceremizin kapağını kapatıp kısık ateşte on dakika pişmeye bırakalım. Yıkayıp iyice suyunu süzdüğümüz pirinç ve şekeri de ilave edip kısık ateşte ara ara karıştırarak pirinçler pişip suyunu çekene kadar pişirelim. Bu arada şeker miktarı incirin şeker oranına göre değişiklik gösterebilir. Bir miktar şeker ekledikten sonra tadına bakarak şekeri ayarlayabilirsiniz. Evet, pirinçler pişip suyunu iyice çekti. Tatlımızı dilerseniz kaymak ya da dondurma eşliğinde servis edebilirsiniz. Kuru incirle yaz kış demeden yapabileceğiniz bu tarifi siz de muhakkak denemelisiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.